Yetkilisini şey yapacağım. Hani bu Usame Hamdan diyor ki yani bu Gazze'de sabahtan beri çünkü e, saldırılar devam ediyor, yine dumanlar tutuyor falan filan ve diyor ki e, saldırılar bitmeden hiçbir şekilde biz ateşkese tamam demeyeceğiz diyor ama biliyorsunuz ki onlar tamam dediler ve şimdi sıra İsrail hükümetinde ve akabinde İsrail hükümeti saat beşte şey yapıyor, kabine toplantısı beşte, hükümet toplantısı altıda, onlar da imzayı koyduktan sonrasında artık önümüzdeki yetmiş iki saat içerisinde takas olacak. Henüz daha Hamas tarafına, İsrail tarafına söz verdiği o bin iki yüz kişinin adı gitmedi, liste tam olarak gitmedi. Çünkü akşam üzeri yapılacak, işte bu beşte ve altıda yapılacak toplantı bekleniliyor. Ama biliyoruz ki Mervan Barguti o listede yok. Nereden biliyoruz? Çünkü İsrail Başbakanlık Ofisi sözcüsü az önce bir basın toplantısı yaptı ve Mervan Barguti'nin serbest kalıp kalmayacağını bir gazeteci sordu ve hayır dedi. Yani ama Hamas'ın da tabii ki umrunda değil. Çünkü Hamas'ın yani yaptığıyla Mervan Barguti'nin inşa etmek istediği Filistin birbiriyle aynı değil, iki farklı gezegendeler onlar. Aynı dünyada bile değiller. Ama burada söylemek lazım, Türkiye masada garantör değil ama Hamas tarafında etkin bir hani baskı unsuru kurabileceği için davet edildi diyor İsrail tarafı. E ama Türkiye Filistin meselesinde Hamas'tan yana oldu. Şimdi orada Filistin'in bütünlüğü konusunda çok farklı bir pozisyonda Türkiye, onu da görmek gerekiyor. Şimdi burada şey kalsın, Jerusalem Post'un şu haberi kalsın ama ben size New York Times'ın etkin yazarlarından David Sanger'ın e, diyor ki İsrail ve Hamas arasında yürüttüğü ateşkes girişiminin e, Donald Trump'ın başkanlığındaki en büyük diplomatik başarısı olabileceğini vurguluyor. Ve Trump diyor İsrail-Hamas savaşında bir ateşkes ve rehine anlaşması e, sağlamanın eşiğinde diyor. Çünkü bunu dün şey yapıyordu, yazıyordu. Eğer anlaşma yürürlüğe girerse ki bugün artık öğleden sonra saat altı civarında, bu yayın şu anda saat dört buçuk gibi, yani bir buçuk saat sonra o resmi açıklama geldi gelmek üzere. O zaman diyor Trump hem barış yapıcı imajını güçlendirecek hem de uzun zamandır arzuladığı e, Nobel Barış Ödülü'ne ciddi bir aday haline gelecek diyor. Ama aynı zamanda e, David Sanger'ın şöyle bir e, vurgusu da var. E, Sanger'a göre Trump, Netanyahu'ya çok ciddi baskı uygulayarak anlaşmayı mümkün kıldı. Bu daha önce hiçbir Amerikan başkanının İsrail liderine yapmadığı kadar sert bir baskıydı diyor David Sanger. E, Trump ilk döneminde imzalanan İbrahimi Anlaşmaları, yani İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn ilişkilerinin normalleşmesi sayesinde Orta Doğu'da bir diplomatik başarı elde etmişti diyor ve ekliyor. Şimdi ise Gazze'deki savaşın sonlandırılması İbrahimi Anlaşmalarından bile çok daha büyük bir kazanım olabilir diyor David Sanger. Aynen de katılıyorum. Bunun